Ay kızlar benden abur cubur istemişti. Onlara bir kova dolusu abur cubur götüreyim de yesinler bari. Ay Damla ile Nehir benden abur cubur istemişlerdi. Bakayım ne yapıyormuş kızlar içeride. Anneciğim bakın size bir kova abur cubur getirdim. Alın bakalım. Anneciğim bu balonlar ne böyle? Aa, çocuklar bu balonlar ne yapıyor burada? Anneciğim siz mi koydunuz bu balonları buraya? Kim koydu bu balonları buraya anneciğim? Ay çocuklar ben de size abur cubur getirmiştim. Anneciğim bu balonları kim koydu buraya? Aa, çocuklar ben size abur cubur getirmiştim bir kova dolusu anneciğim bakın. Bakın size neler aldım ben. Anneciğim bakın. Aa Damla sen bundan istiyordun değil mi anneciğim? Sürpriz yumurta.
Evet, ben bunu yiyeceğim ilk önce. Ben de bunu.
Ama anneciğim bu balonlar ne böyle? Kim koydu bu balonları? Siz mi koydunuz anneciğim buraya, süslediniz?
Anne. Yok.
Kendi kendine mi geldi bu balonlar buraya? Hii, anneciğim ne yapacağız?
Anne patlatalım mı?
Hii, hadi içinden bir şey çıkarsa anneciğim korkuyorum ben.
Yok çıkmaz. Yok çıkmaz.
Patlatalım mı sırayla?
Evet.
E abur cuburlarınızı yiyemeyecek misiniz?
Evet.
Tamam o zaman bunları böyle koyun anneciğim kovanın içine tekrardan koyun bakalım hepsini böyle güzelce koyun.
Anne bak.
Şimdi balon, evet anneciğim onları birazdan yiyeceksiniz. Önce şu balonları bir patlatalım.
Ay.
Hadi bakalım anneciğim koyun onu da hepsine, çitosunuzu da koyun. Aferin tamam onlar dursun orada anneciğim. Şimdi biz balonları patlatacağız tamam mı? Dur bakalım ben size bir tane yine vereceğim. Bekleyin. Önce kim patlatacak?
Ben. Tamam.
Önce Damla mı patlatacak? Hadi bakalım anneciğim. İlk önce Damla hangi balonu patlatacaksın sen? Önce kırmızıyı patlat bence anneciğim. Rengi de çok güzel görünüyor. İçinden belki abur cubur çıkar. Ama dikkat et anneciğim. Bekle üç deyince patlat. Bekle anneciğim kırmızıyı patlatacaksın. Bak bu kırmızı renk. Bekle ben üç deyince tamam mı? Bir, iki, üç patlat anneciğim. Aa! Anneciğim bu ne böyle, kırmızı balonun içinden örümcek adam çıktı. Aa bir de abur cuburlarımızı aldı. Onlar bizim abur cuburlarımızı. Ver, nereye götürüyorsun? Ay anneciğim bu kırmızı balondan örümcek adam çıktı. Ne yapacağız? Aldı abur cuburlarımızı götürüyor. Çabuk al anneciğim elinden. Anneciğim abur cuburlarımızı aldı götürüyor bu. Örümcek adam nereye götürüyor? Aa kapıyı açtı gidiyor bir de, çocuklar alın abur cuburları elinden anneciğim. Aa, anneciğim aldı gidiyor. Anneciğim abur cuburlarımızın hepsi gitti. Gelin bakalım şu öbür balonları da patlatalım anneciğim. Üç tane daha balonumuz kaldı. Kırmızı kırmızı balondan örümcek adam çıktı. Bütün abur cuburları aldı götürdü. Ver anneciğim ondan Nehir patlatsın. Bakalım bundan ne çıkacak, çok merak ettim.
Ben de Damla. Zaten iki tane var değil mi?
Al bakalım anneciğim şimdi bu yeşil balonu da sen patlatacaksın. Ay korkuyorum ben çocuklar. Patlatmak istemiyor musun anneciğim? Tamam Damla. Neyi patlatmak istemiyormuş? Al sen patlat onun yerine. Hadi bakalım şimdi yeşil balonu patlatıyoruz anneciğim. Ay çok korkuyorum. Hadi Damla üç deyince. Bir, iki, Üç, patlat. Aa, anneciğim yeşil balondan da Hulk çıktı. Aa, Damla'yı kaçırıyor Hulk. Nehir yakala anneciğim, Hulk Damla'yı kaçırıyor. Aa, İnanmıyorum. Yeşil balonun içinden Hulk çıktı. Yeşil maskeli hem de. Aa, Damla'yı kaçırdı. Anneciğim ne yapacağız? Maskeli Hulk aldı, Damla'yı kaçırdı anneciğim. Hemen polisi aramamız lazım. Anneciğim yeşil Hulk geldi, Damla'yı kaçırdı. İki tane daha balonumuz kaldı. Onları da patlatalım mı? Aa, onun içinden de kötü bir şey çıkarsa anneciğim kesin yine cadı teyze bize tuzak kurdu. Bu balonları cadı teyze getirdi. Kırmızı balonun içinden de örümcek adam çıktı. Bütün abur cuburlarımızı götürdü. Ne yapacağız şimdi? Ay bu yeşil balonu patlattık. İçinden yeşil Hulk çıktı. Bir de Damla'yı kaçırdı anneciğim. Hadi sen de patlatacak mısın bunları? Hadi bakalım, çok korkuyorum anneciğim. Sen de patlat bakalım içinden ne çıkacak. Yaklaş biraz anneciğim yanına doğru, patlat bakalım ne çıkacak içinden. Bir, iki, üç, patlat anneciğim. Aa anneciğim bu mavi balonun içinden de Hulk çıktı, hem de kırmızı kızgın Hulk. Aa bu da Nehir'i kaçırıyor, inanmıyorum. Aa çocuklar. Ay ne yapacağız? Bu da Nehir'i aldı götürüyor. Aa bütün maskeliler bizim evimizi bastı. Getir Nehir'i, getir. Damla da gitti. Anneciğim kaçırıyor hepsini. Ay ne yapacağız? Benim hemen polisi aramam lazım. Hemen benim polisi arayıp bu çocukları kurtarmam lazım. Abur cuburlarımız da gitti. Tek bir tane balon kaldı. Ne yapacağım ben şimdi? Çocuklar da gitti hepsi de. Abur cuburlarımız da gitti. Damla da gitti. Nehir de gitti. Ben ne yapacağım şimdi? Hemen polisi aramam lazım. Ay canım kaç gündür abur cubur çekiyordu. Aa şu abur cuburları alayım, doldurayım sepetime de gideyim içeride yiyeyim. Nasıl olsa çocuklar da görmez. Onlar da oyun oynuyorlar odalarında. Onlar görmeden hemen şu abur cuburları alıp gideyim de içeride yiyeyim onlardan gizli gizli. Ay kaç gündür canım abur cubur çekiyor. Çocuklar bana yedirmiyorlar. Aa bakın çocuklar, burada da Dubai çikolatası var. Aa çocuklar görmesin, görür, görürlerse bana yedirmezler. Gideyim gizli gizli içeride yiyeyim bari. Ay çok güzel abur cuburlar var şu an. Çok güzel abur cuburlarım var elimde. Ay çocuklar görmeden hemen yiyeyim bunları. Ben oturayım da şuraya. Ay şuraya oturayım da yiyeyim bari abur cuburlarım. Ay bir sürü toy box'um da var. Jelibonum var. Ay en önemlisi de Dubai çikolatası. Çok merak ediyorum bunun tadını. Aa jelibon da var. Süt de var. Ay şu çekici sakızın tadı da çok güzel. Ay, önce hangisini yesem acaba? Ay önce hangisini yesem? İlk önce bu bonibonu mu yesem? Yoksa bu Dubai çikolatasını mı yesem? Ay acaba hangisini yesem? Aa, ay benim bir anda neden böyle uykum geldi acaba? Ay neyse ben biraz uyuyayım da şöyle. Şunu da alayım şöyle elime. Heh, uyuyayım, uyanınca yerim, nasıl olsa çocuklar zaten görmezler. Şöyle yatayım uyuyayım da. Şöyle koyayım ha. Odalarında oynuyor onlar, gelmezler. Ben güzelce şöyle uyuyayım, uyanınca da yerim. Şşş. Şşş.
Annem uyumuş. Elimde bir kova abur cubur var. Hemen kardeşlerimi çağırayım. Kardeşlerim. Kardeşlerim. Annem uyumuş. Elimde de bir kova abur cubur var. Maskeyi takıp hadi onu ondaki abur cuburları alayım. Teker teker. Hazır mısınız? Hadi. Evet. Annemin abur cubur var. Git çadırım çünkü annemizi yakalayabilir belki. Ses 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 ses. Aa, içinde de çok güzel abur cuburlar var.
Ay ne kadar çok uyumuşum ben böyle ya. Uyanayım da şu abur cuburlarımı bir yiyeyim. Aa! Benim elimde abur cuburlar vardı bir kova. Nereye gitti bu abur cuburlar? İnanmıyorum. Aa, ben burada birazcık uyumak istemiştim. Abur cuburlarım kaybolmuş. Aa, bir kova abur cubur. Çocuklar mı aldı acaba? Neredeler acaba, bir bakayım. Çocuklar. Aa, bu çocukların sesleri neden yok? Çocukların sesi hiç çıkmıyor. Bu kapı neden açık? Yoksa ben uyurken eve hırsız falan mı girdi? Bu kapı neden açık? Aa, abur cuburlarım da yok, çocuklar da yok. Bu ses nereden geliyor? Bir yerden bir ses geliyor sanki. Aa, bu sesler nereden geliyor böyle? Aa, asansörden mi geliyor acaba bu sesler? Nereden geliyor acaba bu sesler? Bir bakayım bakayım. Ay şuralara bir bakayım, benim abur cuburlarım neredeymiş? Aa, bunlar da kim böyle? Üç tane maskeli var burada. Ellerinde de benim abur cuburlarım var. Siz kimsiniz, benim abur cuburlarımı almışsınız? Verin çabuk abur cuburlarımı. Sen de ver çabuk maskeli abur cuburlarımı. Bir de benim Dubai çikolatamı almışsın. Benim Dubai çikolatamı verin bana.
O Dubai benim.
Kimsiniz siz böyle? Aldım abur cuburlarımı sizden. Gidiyorum eve. Sen de ver onu çabuk koy.
O Dubai yiyeceğim.
Aa, bunlar kim böyle? Bana sanki tanıdık biri gibi geliyor. Aa, siz kimsiniz böyle? Aa, kim bu maskeliler? Benim bir kova abur cuburumu almışlar bir de. İnanmıyorum, kimmiş bunlar? Bir bakacağım, kim acaba bu? Aa, Yiğit sen misin anneciğim? Bu Hulk kim? Aa, bu da Nehir.
Bu maskeli diğer maskeli kim? Aa, inanmıyorum çocuklar size.
Ama ışıkları ama çıkarınca sen ışıkları söylüyor.
Siz benim bir kova abur cuburumu mu aldınız? Siz benim abur cuburlarımı mı çaldınız anneciğim? İnanmıyorum size çocuklar. Gelin içeri çabuk, gelin buraya. Ama ben sizden intikamımı alacağım. Siz merak etmeyin. Ben de sizi korkutacağım böyle. Şuna bakın, ben bir kova abur cubur almıştım kendime. Sizden gizli gizli yiyecek mi? Anneciğim, o benim Dubai çikolatam. Geçin bakalım içeriye sizi yaramaz çocuklar. Gel bakalım şaşkın, gel. Neden aldın sen benim Dubai çikolatamı, abur cuburlarımı? İnanmıyorum size çocuklar ya. Ben biraz uyumuştum, hemencik almışsınız benim abur cuburlarımı ya.
Ya.
Aa anneciğim bunlar benim ama vermeyecektim ben size. Neden alıyorsunuz? Siz bana hiç yedirmiyorsunuz. Hep kendiniz yiyorsunuz ya. Bir de maske takmışsınız, beni korkuttunuz.
Ya.
Çocuklar neden korkuttunuz siz beni anneciğim? Bir kere de ben yiyeyim abur cuburları, ne olacak? Hayır anneciğim, bırakır mısınız? Ama bunlar benim abur cuburlarım. Vermek istemiyorum size.
Hayır.
Aa bir de maske takmışlar ya, şuna bak.
Ay bak.
Anneciğim bu ne kadar korkunç böyle. Ay çok korktum.
Anne ben bunu niye giydim biliyor musun? Aslında ben bunu koyacaktım ama üstüne örümcek adam oldu.
Evet anneciğim, ben zaten seni örümcek adam sandım. Dedim bu kim böyle, bir de abur cuburlarımı almışsınız. Vermeyeceğim anneciğim, benim bunlar.
Üstüne örümcek adam oldu.
Aa Dubai çikolatam nerede benim?
Dubai çikolatası neyle aldı kaçırdı bir yere.
Yediniz mi yoksa? Getirin bakalım benim Dubai çikolatamı. Getirin anneciğim. Bunlar benim anneciğim, siz her zaman yiyorsunuz. Bir kere de ben yiyeceğim.
Ben...
Bunlar bak, bu toy box'u da ben kendime almıştım. Her zaman siz yiyorsunuz. Bakın bu jelibonu da ben kendime almıştım.
Anne biz bundan bir tane daha yemiştik ama bir daha yemek istiyoruz.
Hayır anneciğim vermeyeceğim. Bak bunlar da benim bonibonum. Aa bu da benim uzun şekerim. Size vermek istemiyorum ben bunları anneciğim.
Aa,
Bir kere de ben yiyeyim. Her zaman siz yiyorsunuz bu abur cuburları. Anneciğim ne olur bir kere de ben yiyeyim.
tamam sana tamam bu da başka kutusunu veriyor sana hiç bunları vermiyor.
Evet anne, bunu zaten ben çok merak ediyorum Dubai çikolatasını. Bir de bunu çalmışsınız. İnsan bunu bırakır bari.
Bunu vermeyeceğiz sana.
İlk önce şunu yiyin.
Aa çocuklar gene bana vermiyorsunuz. İnanmıyorum ya.
İlk önce bunu yiyin.
Küstüm anneciğim ben size.
Yani al maskeyi senin olsun.
Tamam, ben de maske takıp sizden kaçıracağım bir dahaki sefer, tamam mı? Takacağım maskeyi, böyle sizi korkutacağım. Ben de sizden alacağım abur cuburlarınızı. Görürsünüz bak siz.
Ve